Nafile. Hele buyurun, geçin gidin de görelim. Ejderha olsanız.
Hayvanın hareketlerini bildirerek bir su altı mikrofonuna.
Bence son derece yalnız hissetmenizi.
Çok kolay.
Abla.
Sen benim olduğumu nereden bildin köpek?
Her telefona öyle atlıyorum belki sen denk gelirsin diye.
Eskiden Rüya Gamze diye atlıyordu telefona. Yeni gözden ben miyim?
Sen benim ilk gözdemsin abla. Ne demek yani? İyi misin sen?
İyiyim, iyiyim, çok iyiyim. Yani okulda her şey tıkır tıkır işliyor. Müdür çok iyi. Burası yemyeşil. O kadar çok oksijen var ki boğuluyor insan.
Sevindim.
Sen yemeğini yedin mi?
Yedim.
Peki yemekten 2 saat sonra meyveni yedin mi?
Yedim.
Bir şey söyleyeceğim. O gece yatmadan süt içeceksin. İçine bal koymayı unutma.
Unutmam.
Kerem sana ağlıyor musun?
Abla ben seni çok özledim.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bu Ürperi'nin deyişiyle sen kazık kadar adam oldun. Fena mı orada şimdi gezersin, eğlenirsin. Köpeksiz köyde değneksiz dolaşırsın artık.
Abla sen yanımda ol, ben evden çıkmamaya razıyım. Ya zaten yarın gidip o amili öldüreceğim.
Bu, Kerem saçmalama. İnsan müdürü için bu kadar saygısız konuşmaz sakın. Ben daha önce de tayin oldum.
Ama bu kadar büyük haksızlığa uğramadın hiç. Abla ne olur izin ver ben de geleyim. Ya, tamam seni hiç üzmeyeceğim. Tamam mı? Hiç evden çıkmayacağım. Bütün gün inek gibi ders çalışacağım. Abla ne olur beni de yanına al.
Bak Kerem lütfen bak. Üzmeyelim birbirimizi. Senin orada kalman gerekiyor. Çok iyi olacak. Sonra ne olur üzmeyelim. Toparla biraz kendini.
Tamam. Tamam iyiyim. Tamam. Sen iyi misin?
İyiyim. İyiyim, bomba gibiyim.
Abla.
Ablam.
Sen benim her şeyimsin.
Sen de benim. Sen de benim her şeyimsin. Bak. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Yatarken öyle deli deli yatma. Üstünü ört, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Ben yine seni yarın aramaya çalışırım, tamam mı?
Tamam.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Ben geldim, ben geldim. Sevgili mini mini birler, çalışkan ikiler. Kalksanıza be. Kalkın. Oturun. Sevgi pıtırcıklarım. Bundan sonra tarih derslerinize ben gireceğim. Biliyorsunuz tarih müziktir. Neymiş? Müzik. Hani mini mini bir, mini minicik, mini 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 mini. Biliyorum. Müzik dersini çok seviyorsunuz ama dersimiz tarih. Benim engin tarih bilgimden yararlanmanız için bir soru cevap yapalım. 1091 Malazgirt Savaşı'nın sebepleri. Ali sen cevap ver.
Hocam büyüklere cevap vermek ayıp olmaz mı?
Evet, şerefsiz.
Ben 1091 Malazgirt'i bilmiyorum ama 1071 Malazgirt'i anlatabilirim isterseniz.
Tamam, o da olur, onu anlat.
Anlatayım o zaman. Düşman devletleri Endülüs Emevilerinin güzel prensesine "Güzelim sen ne kadar güzelmişsin öyle, bizim hareme de gelsene" şeklinde laf atınca Endülüs Emeviler arkadaşlarını toplayıp savaşa çıkıyorlar.
Ayşe, doğru mu anlattı arkadaşın?
Evet hocam, eleman doğru söylüyor.
Sana 5 verdim. Aferin, dersine çalışmışım. <laughs> Şimdi de sen söyle bakalım Yeliz. Ne söyleyeceksin, ne söyleyeceksin? Sen de onun ne söyleyeceğini söyle.
Ben.
Evet.
Şey söylesin hocam. Birinci Dünya Savaşı neden çıktı?
Evet.
Yani ben şapkadan çıktı diyeceğim ama.
Olur mu evladım? Şapkadan savaş çıkar mı?
Olur. Olur hocam, doğru söylüyor. Bu kral 2. Filipescu var ya, bizim Osman Paşa'nın geliyor şapkasını çalıyor. O zaman böyle şapkalar fes şeklinde püsküllü. Osman Paşa diyor ki yapma Filipescu, hiç gereği yok böyle hareketlerin. Sahalarda görmek istemediğimiz hareketler dese de dinletemiyor.
Osman Paşa karısından da çok korkuyor hocam. Niye? Karısı hediye etmiş şapkayı. Karısının hediyesi olan şapkayı sen gel Filipescu çal. Adam duygusal, içli. Osman Paşa <clears throat> taşa lafı da o olaydan sonra çıkmış hatta. Sonra hocam Osman Paşa sinirleniyor. Gidiyor Osman Paşa diyor ki ne oldu oldu. Filipescu sen kaşındın diyor. Giriyor ceza sahasına başlatıyor savaşı.
Oğlum adam resmen uydurdu be. Vallahi bravo.
Yazar olacak oğlum bu.
İkinize de 5 veriyorum. Aferin, çalışmışsınız derse.
Sağ ol hocam.
Şimdi sen söyle bakayım. Ne söylesin, ne söylesin? Onun ne söyleyeceğini sen söyle.
Ben mi söyleyeyim?
Evet. Senin ne söyleyeceğini de sen söyle.
Arkadaşlar, arkadaşlar! Cumhur Hoca geliyor, Cumhur Hoca geliyor. Son tahlilde.
Oğlum arızalı bu.
Deli lan bu.
Şaşırmış mı?
Şuursuz, şuursuz abi. Ben çözdüm.
Günaydın arkadaşlar. Sağ sol tahlilde. Oturun arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bilirsiniz ben müfredatı pek desteklemem. Aslında ben bu eğitim sistemini de pek desteklemem. Doğrusunu söylemek gerekirse ben her türlü sisteme muhalifim. Ama yine de sistemin bir parçası olarak sizleri bugün sözlü yapmam gerekiyor. Arkadaşlar, biliyorum siz de sisteme karşısınız.
Sonuna kadar karşıyız hocam. Ay biz çekirdekten muhalifiz hocam.
Muhalifiz hocam, çekirdekten.
Böyle çağ dışı uygulamalar kaldırılsın hocam.
Direnelim son tahlilde. Evet arkadaşlar direnelim son.
Arkadaşlar, sizlerle gurur duyuyorum.
Tamamdır oğlum, yırttık. Artık sözlü mözlü yapmaz kesin.
Gazı aldı. Bu gazla bütün ders hapishane anılarını anlatır ha.
Aslında bu gazı aldıktan sonra bütün ders sizlere hapishane anılarımı anlatmam gerekiyor ama kader. Ne yapalım? Sözlü yapmam şart arkadaşlar.
Ama şimdi oldu.
Sus, susun, susun.
Susmayalım hocam. Sustukça sıra bize gelir.
Aferin benim aslan oğlum. Demek öyle ha. İyi o zaman gel bakayım sen sözlüğe.
Hocam gelmeyeyim ben ya.
Gel, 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 gel. Gel bakalım gel. Senin söylemini beğendim. Bakalım edebiyat konusunda da bu kadar ateşli misin?
Abi balıklar. Balık.
Arif evladım sana bir tek soru soracağım. Bilirsen 100, bilemezsen 0. <laughs> Şimdi söyle bana bakalım. Edebiyatımızda batılı anlamda ilk roman sayılan Recaizade Ekrem'in kaleme aldığı romanın ismi nedir? Bil sana 100.
Poşet patladı.
Değil evladım, sana bir şans daha.
Hocam balıklar can çekişiyor.
O da değil.
Arif kendini tutamadı hocam.
Ah! Ne yaptın sen be oğlum? Oh koskoca böyle. Git lan git. Tuvalete git. <laughs> Nasıl da korkutmuşum değil mi hergeleyi? Ne o? Çok mu komik? Kopil evladım. Ha? İyi. O zaman sen gel bakayım sözlüğe.
Ah Sevda Hanım ah! Bu mektubu ellerimle değil kalbimle yazıyorum şerefsizim. Size öküz gibi bağıran o şerefsiz ses tellerimi dondurma yiyip üstüne buz gibi su içerek cezalandırdım. Siz de bana istediğiniz cezayı verin Sevda Hanımcığım. Ama yeter ki terk etmeyin. Beni dipsiz karanlık kör kuyulara iteklemeyin. Ah Sevda Hanım, ah! Affedin yüreği sizin için çarpan bu keli. Bu olmadı ya. Şöyle daha iyi olacak. Ah Sevda Hanım, ah! Affedin yüreği sizin için çarpan bu yüreği. İmza Amil Sağlam. Çok güzel oldu şerefsizim. Bu mektubu okuyunca arka arkaya 3 tane Emrah filmi seyretmiş gibi duygulanıp ağlayacak.
Oh be! Bu tuvaletçilik ne kadar güzel bir işmiş ya. Oturarak çalışıyorum. Sonunda bir masa başı işim oldu ya. <laughs> Ayşem beni böyle görse saçları hindi gibi kabarır vallahi ya. <laughs> Gerçi benim masam amiriminki kadar büyük değil ama olsun. Artık o da zamanla olur. <laughs>
Mennan! Sersem herif, ne yapıyorsun sen burada?
Amirim emrettiğiniz gibi tuvaleti bekleyip çiş edenlerden para alıyorum ya.
Salak, okul dağıldı. İn mi cin mi girecek tuvalete?
<laughs> Doğru ya, ben bunu düşünmediydim ya.
Mevcut beyninle düşünemezsin tabii. Salak! Al bu mektubu Sevda Hanım'a götür hemen.
Amirim buna pul yapıştırmamışsınız.
Konuşmaya devam edersen gözünün üstüne yumruk yapıştıracağım. Çabuk okul dağıldı. Hadi koş yetiş. Yakala kaçmasın.
Kaçmasın amirim.
Sevda Hanım, Sevda Hanım müjde, müjde Sevda Hanım.
Müjde mi? Ne müjdesi?
<laughs> Yüce amirim size mektup yazdı ya. <laughs> Düşünebiliyor musunuz Sevda Hanım? Amirlerin amiri, amir bey amirim size mektup yazmaya tenezzül etti ya. <laughs>
Ya öyle mi? Ver bakayım bana bu mektubu.
Buyurunuz ama dikkat edin buruşmasın. Okuduktan sonra da cevabınızı bekliyor kendisi. <laughs>
Al bakalım bunu cevap olarak Amil Bey'e götür. Bana zart surt diyenin mektubunu ben de böyle cart curt diye yırtarım.
Ama siz yırttınız mektubu ya.
Bana bak Mennan, senin de ağzını yırtmadan çabuk bu mektubu amirine götür.
Kim bilir şimdi o mektubu okurken ne kadar duygulanmıştır. Ağlıyordur. Acaba çok fazla acıklı mı yazdım? Keşke o kadar acıklı yazmasaydım. Ağlamaktan helak olmasın bir de. Ne oldu, verdin mi mektubu?
Verdim amirim.
Ne yaptı okuyunca?
Cart diye curt diye yırttı amirim ya.
Ya demek okuduktan sonra yırttı.
Okumadı bile amirim.
Salak herif! Niye yırttırıyorsun okutmadan? Ver şunları bana. Şu hale bak. Güzelim mektup ne hale gelmiş. Bu mektubu bulamayan milyonlarca kadın var.
Evet haklısınız amirim. Şahsen ben bile Ayşe'me bu kadar dokunaklı, bu kadar acıklı mektup yazmadıydım ya.
Yazamazsın zaten salak. Sevda Hanım'a bu mektubu okutmanın bir yolunu bulmalıyız. Öyle bir şeye yazmalıyım ki okusun, yırtmasın. Buldum.
Buldunuz. Amir ya. <laughs> Amir ya. Bulur tabii ya amir ya. <laughs>
Lütfen beni affedin Sevda Hanım. Sizi ne kadar sevdiğimi anlamanız için hamiline yazılmış duygularımı kabul edin ne olur. Size olan aşkım bu çeke sığmayacak kadar büyük, valör tarihi kadar eski. Amil. Güzel oldu şerefsizim.
Şerefsiz amirim. <laughs>
Mennan, İkinci Cihan Harbi'nde Naziler mektuplarını okuduğu için Museviler çeklerin üstüne yazarak haberleşiyorlarmış. Haberin var mıydı?
Bilmiyorum amirim.
Nereden bileceksin tabii. O mübarek insanın eserlerini okumadığın için bilemezsin tabii. Adolf Hitler.
İtler amirim. <laughs>
Mennan, Bu mektubu hemen Sevda Hanım'a götür.
Hemen amirim.
Ondan sonra da gel, yeni gelen aküleri şarj etmeye devam et. Döner sermaye ciro patlaması yaptı şerefsizim.
Hemen amirim, patlak amirim. <laughs>
Ne olmuş yani? Herkes devleti hortumluyor. Ben birkaç kilowatt elektrik hortumlamışım çok.
Sevda Hanım, Sevda Hanım, amirimin size mektubu var.
Yine mi?
Ama bu seferkini mektup kağıdına yazmadı. Aha da buna yazdı ya. <laughs>
Ama bu bir çek.
Şimdi şöyle oluyor, benim amirim her bir şeye mektup yazabilecek yetenekte bir amirdir benim amirim ya. Çeke de yazar, başka şeye de yazabilir ya. <laughs>
Ay inanamıyorum. Ne kadar dokunaklı. Ne kadar duygusal şeyler yazmış. <sighs> Sanırım ben bunu yırtamayacağım.
Erman, Sevda Hanım'dan sonra siz de mi terk ettiniz beni? Tabii ya. Akvaryumdaki balıklarına bile sahip çıkamayan bir adam nişanlısına nasıl sahip çıksın? Sizi çok özledim şerefsizim. Şansal, Erman, dün gece Sevda Hanım'ı istedik. Annesi hakkımda araştırma yaptıracakmış. Size gelip sorarlarsa çok iyi adamdır, çok çalışkandır, çok dürüst adamdır, namazında niyazında adamdır diyeceksiniz. Tamam mı? <laughs> Alın bakalım size mamalarınızı. Kim bilir şimdi nerede, ne yapıyorlardı?
Bu 14 Aralık vadeli çeki siz mi yazdınız Amil Bey?
Evet, sizin için yazdıklarımı beğendiniz mi Sevda Hanım?
Doğrusunu söylemek gerekirse beni yazdıklarınızdan çok yazmadıklarınız etkiledi. Mesela para kısmını boş bırakmışsınız. Açık çek yani.
Yazmamış mıyım? Tüh.
Şimdi istediğimi yazabilir miyim? Artı annem de yazabilir, öyle değil mi?
Bilmem ki.
Çok iyisiniz Amil Bey.
Peki barıştık mı?
Evet, barıştık.
Barıştık be. Barıştık şerefsizim. <laughs> Barıştık, barıştık, barıştık.